Bir zamanlar, uzak bir krallıkta, uzun yıllardır çocuk sahibi olamayan yaşlı bir çift yaşarmış. Çiftin tek dileği bir çocuk sahibi olmaktı. Kadıncağız bir gün pencereden dışarıya bakarken, komşularının bahçesinde, duvarlarının üzerinde sarılıp büyüyen bir bitki gördü. Bu bitki o kadar güzel ve yeşil, yaprakları öylesine taze ve parlaktı ki, kadının içinde aniden bir istek uyandı. Bu bitkiyi alıp kullanmak, ona sahip olmak. Kadıncağız, sabah erkenden uyanarak bu bitkiden biraz alabilmek için bahçesine gizlice gitti. Ama komşusunun bahçesinde gördüğü bitki, aslında çok özel ve nadir bir bitkidir. Onun adı Rapunzel'dir. Bu bitki, sadece özel kişiler için büyüyebilecek bir türdür. Ancak, bahçesinin sahibi, yaşlı bir cadıdır. Kötü kalpli, vefasız, merhametsiz bir kadındır. Kadıncağız bitkiden almayı çok ister ama cadı, bahçesinin bu bitkisini izinsiz almasına asla izin vermez. İçinde bir korku olmadan, kadının yaptığı bu küçük ama cesur hareket, yalnızca hayatlarının değil, tüm masalın akışını değiştirecek bir olaydır. Cadı, kadına yaklaşarak, eğer bu bitkiden istiyorsan, sana bir şartım var. Bebeğiniz doğduğunda onu bana vereceksiniz, der. Kadıncağız ve kocası, başka çareleri olmadığını anlayıp, bu anlaşmaya razı olurlar. Rapunzel'in doğumu. Zaman geçer ve kadının bir kızı olur. Bu kız, tıpkı annesi gibi güzelliğiyle herkesin ilgisini çeker. Ama aynı zamanda Rapunzel, sadece dış güzelliğiyle değil, içsel gücüyle de özel bir insandır. Fakat, ne yazık ki kötü cadı, verdiği söz gereği kız çocuğunu alır ve onu ormanın derinliklerine götürerek yalnız bir kuleye hapseder. Kule, her yönden sarp kayalarla çevrilidir. Tek bir pencere dışında hiçbir girişi yoktur. Bu kulede, Rapunzel yalnız başına büyür. Cadı, Rapunzel'in büyümesini izlerken, ona bazen yemek getirir, bazen sohbet eder. Ama Rapunzel, bir gün bile özgür olamaz. Özgürlük bir hayaldir onun için, yalnızca hayal ettiği bir şey. Rapunzel'in yalnızlık içinde nasıl bir yaşam sürdüğünü anlatmak zor olabilir, çünkü o zamanlar, ormanda, hiç kimse yoktur. Kulede yaşamak, dünyadaki tüm güzelliklerden yoksun kalmak anlamına gelir. Prensin yolu. Bir gün, çok uzaklardan bir prens, ormanın derinliklerinden sesler duyar. Bir kuşun, bir rüzgarın ya da belki de bir insanın fısıldayan sesini duyduğunu düşünür. Fakat bir süre sonra, sesin bir kadından geldiğini fark eder. Bu ses, hiç duyulmadık bir güzelliktedir. Geceleri gökyüzüne bakarak, gözleriyle bir ışık izlerken, hep aynı sesi duyar. Sonunda bu sese daha da yaklaşmaya karar verir ve ormanın derinliklerine doğru yol alır.
Yavaşça kuleye yaklaşır ve pencereden içine bakar. Rapunzel'in sesi, bir zamanlar yaşamış olduğu yalnızlıktan sonra duyduğu ilk insan sesiydi ve bu ses ona cesaret verir. Prens, başta yalnızca sesini duymuş, sonradan Rapunzel'i kulede görecektir. Bir gün, cesaretini toplar ve Rapunzel'in yanına gitmeye karar verir. Prens, Rapunzel'in altın sarısı uzun saçlarını fark eder ve ilk kez, cadının ona söylediği kelimeleri hatırlar. Saçlarını bana sal, ben çıkacağım. Rapunzel, sarı saçlarını pencereye sallar. Bir yandan Rapunzel'in bakışları, bir yandan prensin yaşadığı hayal kırıklığı ve mutluluk. Rapunzel'in ve prensin tanışması, zamanla daha derin bir ilişkiye dönüşecektir. Aralarındaki gizli görüşmeler artar, her seferinde daha çok bağlanırlar birbirlerine. Ancak prensin ziyaretleri gizlidir. Cadı, Rapunzel'in her hareketini takip etmektedir. Cadının intikamı. Fakat bir gün, Rapunzel cadıya yanlışlıkla bir şey söyler. Her şey değişti, birisi daha kolay çıkabiliyor, der. Bu sözler cadıyı oldukça sinirlendirir, çünkü Rapunzel'in saflığına dayanarak ona sürekli güvenmiştir. Şüpheleri hızla gerçeğe dönüşür. Kadın, Rapunzel'in gerçek sırrını öğrenir ve bunu ona ağır bedellerle ödetmeye karar verir. Rapunzel'in saçlarını keser, büyülü olan her şeyi ondan alır. Kız çocuğunun özgürlüğü bir anda yok olur. Prensin kaybolan umudu. Prens, Rapunzel'in kaybolduğunu fark ettiğinde, içi çok acır. Umutsuzca her yeri arar, her yolu dener. Uzun bir yolculuktan sonra, tam umudunu kaybedecekken, sonunda Rapunzel'i bulur. Ancak, ne yazık ki Rapunzel'in gözleri kördür. Çünkü cadı, Rapunzel'e, prensi görememesi için büyü yapmıştır. Rapunzel, prensi tanır ve bir an için gözleriyle onu görmüş gibi olur. Gözyaşları prensin gözlerine düşer ve ne gariptir ki, Rapunzel'in gözyaşları ile prensin kör gözleri iyileşir. Bu mucizevi bir olaydır. Artık, prens yeniden görmeye başlar ve Rapunzel ile kavuşurlar. Mutlu son. Rapunzel ve prens sonunda birbirlerine kavuşurlar. Cadının kötülükleri, prensin sevgi ve sabrı sayesinde yok olur. İki aşık, birlikte mutlu bir hayat sürer, özgürce yaşar ve bir araya gelerek hayatlarını birbirlerine adarlar. Ormanın derinliklerinden gelen bu masal, bir yüzyılın ardından hala anlatılmaya devam eder.